Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir mikrofon tanıtacağım. Bu Rampage'in S N R M X dokuz isimli bir mikrofonu. Diyelim ki eğer e, heves ettiniz, bir YouTube'a video çekmek istiyorsunuz veyahut da Twitch'te oynadığınız oyunları herkese göstermek istiyorsunuz. Burada en önemli e, skala her zaman için başlangıç olarak ses geliyor. Eğer sizin sesiniz gerçekten çektiğiniz videoda veya yaptığınız yayında rahatça anlaşılamıyorsa, kaliteli bir sesiniz yoksa insanların yüzde doksanı hadi sana hoşça kal deyip sağdan uzaklaşıyor. E tabi sesi iyi bir şekilde kaydetmek istiyorsanız, kaliteli bir ses kaydı almak istiyorsanız da gerçekten kaliteli donanımlara sahip olmanız gerekiyor. Mu acaba? Aslında değil. Şöyle. E, tabii ki gerçekten bu iki bin lira, bin beş yüz lira, iki bin lira, üç bin lira seviyesinde mikrofonlar göreceksiniz. E, internet sitelerinde, mağazalarda. Ama siz gerçekten bu işe yeni başlıyorsanız o kadar başlangıç için para saçmanıza çok fazla bir gerek yok. Çünkü bazısı bu işi başlangıçta bir heves olarak başlıyor. Bazısı da heves olarak başladıktan sonra bu işi daha ileri götürmek istiyor. E bu da ne demek oluyor? Siz işin başlangıcında bir dünya para döküp bundan bir iki ay sonra ya neyse boş ver deyip de paranızı çöpe atmanız var. E bir de başlangıçta uygun fiyatlı ama iş görebilecek tarzda bir mikrofondan başlayıp ilerleyen zamanda bu işi gerçekten daha profesyonel bir hale getirip de işi yükseltmek istediğinizde işte o zaman belki para harcamanız sizin e, cebiniz için daha sağlıklı olacaktır. E şimdi ben de başlangıç için mesela ne alabiliriz diye piyasada araştırma yaptığımda Rampage'in mikrofonunu buldum. Bu mikrofonu çok daha önceden aslında bir denemiştim. Ses kalitesi fena değildi. Hoşuma gitmişti. Fiyat skala seviyesinde gerçekten iş yapacak bir mikrofondu. E, o zaman satın almamıştım. O zaman daha farklı e, kardiyoid yapıda mikrofonum vardı. Onu kullanıyordum. E, onu elden çıkarttıktan sonra bu video işlerine biraz ara verdim. Sonrasında işte tekrardan başlangıç için ne alabilirim, ne bulabilirim diye bir başladım tekrardan. E tabii ki fiyatlar beni de biraz zorladı. Çünkü fiyatlar dediğim gibi sağlam sağlam mikrofonlar veya sağlam alet edevat alacaksanız gerçekten fiyatlar çok yukarılara fırlıyor. Yani bu işin başlangıcı yaklaşık olarak hadi altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz liradan desek bu bin beş yüz, iki bin, üç bin liraya kadar birçok mikrofon çeşidi bulabiliyorsunuz ki daha yükseklere kadar da çıkabiliyor bu. E peki ben bunu aldım. Kaydınızı şu anda zaten şu anda ses kaydımı da açıkçası o mikrofon üzerinden sağlıyorum. Mikrofonun ne tarz bir mikrofon olduğunu size anlatayım. Bu mikrofonu tabii ki görüntüleri de araya girecek. Siz de bunları göreceksiniz. Mikrofonun üzerinde bir R G B aydınlatma mevcut. Hani biraz şık, hoş, çok da abartıya kaçmayan bir R G B aydınlatması mevcut. Bu R G B aydınlatmayı isterseniz açarsınız, isterseniz kaparsınız. Bu tamamen sizin elinizde.
Ee, bunun haricinde üzerinde bir kaydırma tekerleği var. Kaydırma tekerleği sayesinde yaptığınız kayıtta, kayıttaki ses yüksekliğini veya ses alçaklığını kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Üzerindeki bulunan kulaklık girişi sayesinde de yap, kayıt yaparken bu sesin ne kadar iyi, ne kadar çok veya az geldiğini oradan kendinize duyarak bu ses kaydınızı yapabilirsiniz. Ee, U S B üzerinden bağlanıyor bilgisayarınıza. U S B üzerinden bağlandığında bu ka-, bağlantı kablosu da gerçekten kalın örgü yapıya sahip. Yani kolay kolay sağa sola sürtseniz etseniz herhangi bir sorun, sıkıntı yaratmayacaktır. Ee, cihazın yapısı, yani mikrofonun yapısı omnidirectional yapıdan, yani ortam, ortamdaki sesi alacak şekilde bir yapıya sahip. Birçok yayıncının kullandığı bu, e, kardioid yapıdaki mikrofonlardan farklı. Kardioid yapıdaki mikrofonlarda mikrofonun ses alan kısmı sizin ağzınıza dönük olur ve daha çok sizin sesinize odaklanacak şekilde bir ses kaydı yapar. Bu ise ortamdaki o, e, veya çevresel sesi alacak şekilde bir yapıya sahip. Örnek veriyorum, ortaya koyarsınız beş kişi birden konuşur, onu da alabilir. Veya bir çok fazla evin içerisinde bir gürültü olacak bir durum vardır, onu da alacak bir yapıya sahip aslında. Ama tabii ki iyi bir ayarlama yaptığınız zaman sesi temiz, güzel bir şekilde alacağınıza eminim. Ee, şu anda ben cihazı ilk sisteme bağladığınızda cihazda ufak bir dip gürültüsü ses kayıtlarını göreceksiniz. E, bu ses kayıtlarını, e, yazılımsal olarak zaten temizleyebilirsiniz. Temizleyeceğiniz birçok yazılım var. Bu, e, işte kullandığınız video edit yazılımları üzerinde olabilir veya farklı harici ses yazılımları üzerinden yapabilirsiniz kolayca ki internet üzerinde bununla alakalı envai çeşit zaten görsel veya YouTube videosu zaten bulabilirsiniz. Bunun güzelliğinin en büyük avantajı ideal, iş görecek şekilde bir ses alması ve fiyatı da uygun olması. Ben bu mikrofonu satın aldığımda ortalama üç yüz liraydı yanlış hatırlamıyorsam bir fiyatı mevcuttu. Çok daha ucuz mikrofonlar tabii ki var ama o mikrofonlarda tavsiye etmiyorum açıkçası. Her neyse, tekrar bu cihaza dönecek olursak ben şu anda yaptığım kaydı, e, herhangi bir dip gürültüsü çok kolay duymayacaksınızdır eminim ki. Çünkü şu andaki yaptığım ses kaydını Nvidia Broadcast uygulaması üzerine kullanarak yapıyorum. Yani bu ne işe yarıyor? Ee, eğer bir Nvidia ekran kartınız varsa o sayede Broadcast uygulamasında ya da R T X Voice uygulaması üzerinden dip gürültüsünü yok etme gibi ek seçenekleri seçerek gerçekten temiz bir ses almanıza imkan tanıyor. Şu anda zaten dediğim gibi ses kaydımı onun üzerine alıyorum ve seste de herhangi bir bozulma veya ve sıkıntı olduğunu görmüyorum şu an için. Eğer diyelim ki sizin, e, Nvidia bir ekran kartınız yok. A M D tabanlı bir ekran kartınızı kullanacaksınız. Yakın zamanda A M D'nin de R T X Voice veya Nvidia Broadcast gibi bir aynı zamanda da videonun sonuna doğru da, e, mikrofonun ses kayıtlarıyla alakalı örnekler size göstereceğim. Normal hali, R T X Voice'da hali, e, ve SteelSeries Sonar'lı hali gibi üç farklı bir ses kaydını size göstereceğim. Bu sayede siz de sesin nasıl, nasıl ne kalitede olduğunu veya işinizi görüp göremeyeceğiyle alakalı bir fikir elde ede-, edebileceksiniz. Uzun zamandan beri video çekmiyordum. Bu videoyu da burada sonlandıracağım.
Ama ilerleyen zamanda bir e, oyuncu mouse'u tanıtımımız daha olacak. E, yurt dışından getirttiğim bir mouse bu. E, uygun fiyata almıştım. E, bununla alakalı da küçük bir çekiliş de düzenlemeyi planlıyorum. Umarım siz de buna katılırsınız. Bunun için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. E, bir şey kaybetmezsiniz. Hoşça kalın. Şimdi ses kayıtları başlayacak. Şu anda sesimi Nvidia Broadcast uygulaması olmadan sadece mikrofonun direkt tak çalıştır şekilde aldığım mikrofon kaydıyla dinlemektesiniz. Rampage S N R M X dokuz isimli mikrofon kaydını dinlemektesiniz. Şu anda sesimi Nvidia Broadcast uygulamasıyla beraber kayıt altına almaktayım. Şu anda sesimi Rampage S N R M X dokuz isimli mikrofondan almaktasınız. Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda sesimi SteelSeries'ın Sonar yazılımı üzerinden almaktasınız. Sonar yazılımında mikrofon kısmına girdiğimde Noise Reduction, Background sıfır nokta otuz beş, Impact sıfır nokta elli iki, Noise Gate ise Threshold seviyesi eksi kırk sekiz desibel üzerinde gözükmekte. Smart Voice'u da açtım ama o şu anda sıfır nokta sıfır sıfır olarak gözüküyor. Ee, diğer kayıtlarla karşılaştırın bakalım sizce hangisi daha iyi durumda. Bu yazılımı da kullanarak elinizdeki veya yeni alacağınız mikrofonda ses kalitesini arttırıp azaltmak tamamen sizin elinizde. Bu ayarları isterseniz kendiniz mikrofonunuza göre de ayar yapabilirsiniz. En doğru, en ayar, e, seviyesi neyse onu da yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Bu kayıtla beraber videonun sonuna geldik. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı unutmayın işinize yaradıysa eğer. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.